Efendim çekim hataları serisinden herkese merhaba. Çekim hataları benim için çok da önemli değil. Eğer sahnenin duygusunu eksiltmiyorsa, yitirmiyorsa e, çok da takıldığım şeyler değil ama sizlerle paylaşmak hoş bir e, video oluyor açıkçası. Video serisi oluyor. Eski dizilerle başlayalım. Bildiğiniz gibi Ezel'de flashback sahneleri çok önemli bir yere sahip. bin dokuz yüz doksan altı yılında Ali Cengiz ve Ömer'in sahnelerinden birine gidiyoruz.
Abi?
Brezilya'nın efsanevi formasını giyiyorlar. Formalara dikkatlice baktığımızda Brezilya'nın doksan altı yılında aslında dört tane şampiyonluğu var. Dünya şampiyonluğu, yani bu da demek ki dört tane yıldız demek. Ancak formada beş yıldız görüyoruz. iki bin iki Dünya Kupası'nda Türkiye'nin de katıldığı o efsanevi Dünya Kupası'nda Brezilya biliyorsunuz ki alıyor kupayı. O zaman beşinci yıldızı takıyor. Fakat doksan altı yılında çekilen bu flashback sahnesinde Brezilya'nın formasında dört tane yıldız olması gerekiyor. Böyle bir hata var.
Genç çiftimizi karı koca ilan ediyorum.
Yine Kenan İmirzalıoğlu'nun başrolünde olduğu bir dizi Karadayı. Burada Necdet ve Ayten karakteri evleniyor. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında yine bir dönem işi. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında evlendiklerine göre evlilik cüzdanları da o döneme ait olmasını beklersiniz ama günümüz evlilik cüzdanlarıyla birebir aynı olduğu söyleniyor. Tabii ki hiç bir evlilik cüzdanı görmediğim için fikrim yok ama zaten o dönemlerde aile cüzdanı yazıyormuş cüzdanın üzerinde ama dizide evlenme cüzdanı olarak e, görüyoruz. Hatta <laughs> bir tane E, siteden baktım, sahibinden herhalde adam yetmişli yıllarda evlenen bir çiftin evlilik cüzdanı satıyorlar. Herhalde hayatta değil, nostalji, an, hani antika delileri var ya, üç yüz elli liraya satıyor ya, şaşırdım. Baktım acaba yetmişli yıllarda gerçekten de e, üzerinde evlenme cüzdanı yazmıyormuş o dönemde.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Kavak Yelleri benim çocukluğumun efsanevi gençlik dram dizilerinden biridir. Severek izliyordum. Bildiğiniz gibi dizi ilk başlarda İzmir'de çekiliyordu. İzmir'den sonra on üçüncü fen, bölüm falan olması lazım. Daha sonra ana kadronun yani dizinin çekim mekanı İstanbul olarak değişiyor. İzmir'den çıkıyorlar yola.
Canan, hadi geldik kızım.
Aynı araba mı emin değilim ama jantlar değişiyor. Belli ki bir İzmir'deki bir modeli var, bir de İstanbul'daki modeli var. İki farklı araba ama İstanbul'a geldiklerinde arabanın jantlarının değiştiğini net bir şekilde görüyoruz Kavak Yellerinde.
Uzak şehirde sık sık çekim hataları oluyor ama bu çekim hatası çok da önemli değil aslında. Cihan biliyorsunuz ki abisinin bırakmış olduğu video var. Onu izlemek üzere bir takım şifre giriyor. Fakat klavyeden tam sekiz farklı ses çıkıyor. Yani sekiz ses çıkıyor. Yani sekiz e, haneli bir şifre olmasını beklersiniz ama ekrana baktığımızda kunut duaları gibi on yedi harfli bir şifre girmiş oluyor. Yani böyle bir uyuşmazlık var ama çok da önemli değil bence. Muhteşem Yüzyıl'ın birinci bölümünde çok sevdiğim bir dizidir bu arada. Hep böyle sevdiğim diziler tek geliyor. Ezel'dir, Muhteşem Yüzyıl'dır falan. Neyse, Muhteşem Yüzyıl'ın birinci bölümünde o meşhur sahne var ya, Hürrem Süleyman diye bağırıyor. O Süleyman demeden önce, bağırmadan önce Daye Hatun apar topar cariyeleri sıraya dizmeye çalışıyor ya. O esnada Daye Hatun'un altın kemeri düşüyor ama oyuncu bunu bozuntuya vermeden direkt kadrajdan çıkıyor. Öyle bir hata gözlemlenmiş.
Nefes! Nefes! Dayan. Az kaldı haydi. Az kaldı. Bu taraftan.
Sen Anlat Karadeniz'de Nefes ve Tahir e, Vedat'tan, Deli Vedat'tan kaçarken o meşhur atlama sahnesi var ya, atlama sahnesinden önce Nefes yere düşüp bembeyaz elbisesi var zaten, çok dikkat çekiyor. O beyaz elbisesi çamura batıyor. Eteğinin kenarı e, çamurlanıyor. Fakat uzak çekimde e, eteğinin tertemiz olduğunu görüyoruz. Tabii ki beyaz olunca çok net bir şekilde bu kirler anlaşıldığı için böyle bir hata oluşmuş.
Baban sizi çok üzdü biliyorum. Ama ne olursa olsun o senin baban. Ben de senin Erdem amcanım.
Yedi Güzel Adam'daki hata güzel, komik bence. Uras Kaygılaroğlu herhalde bir öğretmen. Ben dizi izlemediğim için şiirsel, edebi bir öğretmen. Yani orada nasihat veriyor. Küçük çocuk görüyor orada, yakası falan bozulmuş. Yakasını düzeltiyor. Evet, hoş, romantik ve romantik demişim yani edebi ve anlamlı nasihat veriyor. Daha sonra uzak çekimde çocuğun <laughs> yakası tekrardan bozuluyor. Sonra tekrardan yürümeye falan başlıyorlar. Tekrar yakası bozulmuş oluyor. Yani yakasını düzeltiyor, bozuluyor, düzeltiyor. Tekrar bu defalarca oluyor. Öyle bir hata sahnenin duygusunu biraz bozabilir ya. Çünkü çok böyle hani nasihat verip de
Ay Sibel Hanım yaşıyorsunuz ha bu hayatı.
Aynen. Hadi ben de kaçtım. İyi hafta sonları millet.
Modern Kadın şu anda dijitalde devam etmekte olan bir dizi. Gain Medya'da yayınlanıyor. İrem Sak başrolünde. İrem Sak cuma çıkışı ofisinden e, toparlanıyor işte, evine gidecek. Orada sarı bir telefon var. Telefonunu unutuyor fakat eve geldiğinde telefonuyla arkadaşını arıyor. E, bu dikkatli bir ekşi sözlükte gördüm herhalde ya da Twitter'da gördüm. Yani telefonu unutmasına rağmen eve gidince telefonuna görüşüyor.
Ay ben çok merak ettim. Madem onlar beğenmedi, o oda belki bizim odamız olur ha?
Dur ben bir bakayım.
Kızılcık Şerbeti'ndeki çekim hataları çok meşhurdur ama hep de nedense bu çekim hatalarında Nilay karakterini görüyoruz. Dizide çok antipatik bir karakter, çok da sevilmiyor. Ben de sevmiyorum açıkçası. Burada dizinin bir sahnesinde, yemek sahnesinde başörtüsünün şekli çok, bir de başörtüsü çok kötü bir şekilde şey olduğu için kabak gibi ortada çok belli oluyor. Masadan kalkıp Doğa ve Fatih'in odasına giriyor. Orada başörtüsünün şeklinin, şemalinin net bir şekilde değiştiğini görebiliyoruz.
Ayrıcalıklardan faydalanmak ister misiniz?
Tabii.
Telefonunuzu yan çevirin. Q R kodunu okutalım.
Dijital mecranın ilk dijital dizilerinden biri olan Fi'nin ikinci sezonunda Büşra Develi'nin canlandırmış olduğu Bilge karakterinin soyadının ikinci sezonda bir anda değiştiğini görüyoruz. Bir mağazaya giriyor, alışveriş yapıyor. Orada Q R kodunu okutturuyor. Belli ki bu uygulamanın reklamını yapacaklar. Orada Bilge Görgün olması gerekirken Bilge Yiğitler yazıyor. Normalde Wikipedia'da Bilge Görgün, yani karakterin isim ve soyadı evlenmediğine göre Bilge Yiğitler ne alaka, öyle bir hata meydana gelmiş.
Bülent'in S B S sınavı on üç Haziran. Benim üniversite sınavım on dört Haziran.
On beşinden sonra rahatız.
Olur mu? Benim bitirme balon var.
Evet, on sekizinde o değil mi?
Aşk-ı Memnu'da bir çekim hatasından ziyade bir kurgusal bir hata, zamansal bir hata olmuş. Yemek sahnesinde Nihal diyor ki çok heyecanlıyım, işte ilk önce sınava gireceğim, sınavdan sonra da baloya gideceğim diye. Hatta tarih veriyor, on dört Haziran'da üniversite sınavı var, on sekiz Haziran'da da mezuniyet balosu var diyor. Eyvallah, daha sonraki görüyoruz ama otuz yedinci bölümde önce balo sahnesine çekiliyor. Behlül ile birlikte dans ediyorlar. otuz sekizinci bölümde de üniversite sınavına giriyor. Yani tam tersi oluyor. Bildiğiniz gibi sahneler komple bir şekilde çekilmiyor. Bölük pörçük çekiliyor. İşte bir uzak çekim, bir yakın çekim. O açının değişmesinden dolayı gelişen, meydana gelen e, hatalar oluyor. Mesela Hercai'de Miran Reyyan romantik bir sahne. Miran Reyyan'ı öpecekken eli normalde yataktadır ama yakın çekimde e, tam öptüğü anda çenesinde görüyoruz. Aynı şekilde Kızıl Goncalar'da Cüneyt Zeynep sahnesinde de yine ibrikten su dökerken e, Zeynep maşallah elinin ayarını tutturamayıp boca ediyor suyu. Sonra bir irkilme oluyor. Zeynep Cüneyt'in kolundan tutuyor. Önce bileğinin, yani gömleğinin üzerinde duran eli uzak çekimde biraz gömlek geriye gitmiş. Tam elinden tutmuş bir şekilde görüyoruz. Yine aynı şekilde Kızıl Goncalar'da Levent sıvazlıyor. Açı değişince de biraz daha geriden dokunduğunu görüyoruz. Yani böyle açı hataları da meydana geliyor. Evet, çekim hataları böyleydi. Yeni başlayacak olan dizileri de merakla bekliyoruz. Onlardan belki olabilecek çekim hataları, çünkü şu anda yaz ayındayız ve hiçbir dizi ekrana gelmiyor. Bir ay sonra çok daha fazla çekim hatasıyla karşınızda olacağım. Eski dizilerde tabii ki e, imdadıma yetişti açıkçası. Çünkü bu bölüm bayağı bir eski dizi ağırlıklı oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.